Selam gençler, bir konudan iki soru çözdüğümüz bu seride şimdiki konumuz elektrik akımı. İlk sorumuz tellerin dirençlerinin özellikleriyle ilgili sorgulanmış bir soru. Hemen burada şu hatırlatmayı hızlıca yapalım. Bir telin direnci yani R'si Rho çarpı L bölü S'ti. Rho öz direnç, yani metalin cinsine bağlıydı. L uzunluğu, S kesit alanı uzunluğuyla doğru orantılı, kesit alanıyla ters orantılı. Şimdi burada aslında bunu formülle yapmak yerine, çünkü ikinci şekilde böyle bölünme var, birbirinin üstüne gelmek var. Şöyle yapabiliriz aslında. Şu parçaların kesit alanına S, S desem, uzunlukları da bölsem, yani ben bunu eşit parçalar haline ayırsam, şu üstteki şöyle dört parçalı, yani kesit alanı S, uzunluğu L kadar olan parçaya ben R demiş olayım. Yani şurası R çıksın, şurası R, yine aynı şekilde burası R ve burasına R dediğimde, şimdi ben buranın eşdeğer direncini hesaplarken soru ona R demiş. Ben burada rastlantısal R verdim, yine R çıkacak. Ama ola ki çıkmadı. Senin burada bulduğun değer iki R çıktı. Sen ikiye R dersin. Sonra buradan bulduğunun ne olduğunu oranlarsın. Şimdi bakalım burada hemen isterseniz şu ikisi birbirine paralel R bölü iki. Bu ikisi birbirine paralel R bölü iki. R bölü iki ile R bölü iki birbirine seri. Buranın eşdeğeri R çıkar derim. Soru zaten onun R olduğunu vermiş. Yani sıkıntı yaşamadan tutturduk. Şimdi alttakini uygulayalım hemen. Aynı parçalara ayırdığımda R, R, R ve R dediğimde şu arkadaşlar birbirine paralel R bölü iki yapar. Geriye kalan bir, iki ve üç parça, yani R, R bölü iki ve R birbirine seridir. O zaman bu devrenin eşdeğer direnci R artı R bölü iki artı R'den eşdeğerimi beş bölü iki R olarak bulabilirim. Yani aynı teli şekillerini değiştirerek direncini de değiştirmiş oluyorum. Evet, bu sorumuzda da bir lamba parlaklığının sorgulandığı soru. Lambaların parlaklığı nasıl değişir? Şimdi bu soruyu çözerken uzun bir yöntem öğreteceğim. Aslında bendeki videolarda lamba parlaklığı serisi, serisi var. Nokta atışı serisinde. Orada bununla ilgili ayrıntılı videoyu izleyebilirsiniz. Ama burada hemen hızlıca göstereyim. Biz bu soruları çözerken dirençlerin her birinin büyüklüğünü eşit alacağız. Çünkü özdeşlemişler. Yani ben şöyle yapıyorum benim için işlem kolaylığı olması için. Her bir direncin büyüklüğüne altı ohm diyorum değer vererek. Çok da rahat olacak. altı ohm. altı ohm. Üreticime de bir sonraki devrenin eşdeğer direncini hesapladığımda kolay çıkması için, ki siz otuz altı her zaman alabilirsiniz, otuz altı volt diyorum. Şimdi ilk durumda P'nin olduğu kol açık, R ve T birbirine seri olduğu için birinci durum için devrenin Eşdeğer direnci altı ile altının seriliğinden on iki ohm çıkacak. Kullandığım üreticim potansiyeli otuz altı volt. otuz altı volt on iki ohm'dan dolayı P lambasından herhangi bir akım geçmeyecek. Çünkü kolu açık. R lambasından on iki ohm seri akım buradan dolandı. altıdan ve altıdan geçtiği için üç amper olarak geçecek. Yani R'den geçen akım üç amper, T'den geçen akım üç amper dedim. Şimdi ikinci durum olarak adlandırdığım buradaki anahtarın kapatıldığı durum. Bu sefer üstteki P de devreye girdi. altı ile altı paralel üç yaptı burası. Bu üç yanındaki altıya seri oldu dokuz. Yani ikinci durumda devremin eşdeğer direnci değişmiş oldu. Eşdeğer direncim dokuz ohm'a düştü. Fakat üreticimin potansiyeli hala otuz altı volt. O zaman buradan geçen akım artık dört amper olmaya başladı. Yani buradan dört amper geçti. Buraya dört geldi. Karşısına gelen iki lambayı özdeş olduğu için gördüğünde eşit bölündü. Yani P'den iki amper, R'den iki amper. Sonra birleşip tekrar şuradan dört amper olarak yoluna devam ettiler. T'den de dört amper. Bak artık yorumlanması çok kolay oldu. P sönüktü, yanmaya başladı, akım arttı, parlaklığı arttı. R üçlük akımla yanıyordu, ikilik akıma düştü, yani parlaklığı azaldı. T üçlük akımla yanıyordu, dörtlük akım geçmeye başladı, yani parlaklığı arttı. Hemen bakalım R lambasının parlaklığı azalır demiş. R'yi kontrol edelim. üçten ikiye, evet bizim için doğru. T'nin parlaklığı artar demiş. üç amperden dört ampere, evet bu arkadaş için de söylenen doğru. P lambası ışık vermiyordu, ışık vermeye başlar. O zaman bu arkadaş için de söylediğimiz doğru oldu. Lamba parlaklığı sorularında hep değer vererek önceki akım sonraki akımı kıyaslarsanız eğer lambalar özdeşse sorular muhteşem bir şekilde kolay çıkıyor. Ola ki özdeş vermediler bu sorularda. Lamba parlaklıklarını bulmak istiyorum. Özdeşsem akıma ya da potansiyele bakarım. Eğer özdeş değilse soru özdeş olmayan lambalar verdi. Ne demek o? Mesela bu iki R, bu R, bu üç R gibi verdi. O zaman da gücüne bakarsın. yüzde doksan özdeş verecekler. yüzde on gibi bir ihtimalle özdeş olmayan lambalar verilecek. O zaman da güç değeriyle gücü büyük olanın parlaklığı fazladır. O da yine I kare çarpı R ile çıkar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Güçle akımın orantılı, yani akımı büyük olanın gücünün büyük olduğu soru kalıpları da yüzde seksen civarında. Yani akım büyük olanın gücü de büyük çıkıyor. Direnç değerini ve akım değerini öyle belirlemeleri gerekiyor ki akımın karesini alıp azalttığın akım direncin büyüklüğüyle güç onu geçecek. Yani çok çok nadir olan karşımıza gelebilecek soru tipi ama biz o riski alamayız. O yüzden herhangi bir soruda lambalar özdeş değilse siz parlaklık için kesinlikle gücü kontrol edin.